Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benimle birlikte çim bakımı yapanlar için ben de çim bakımı yaptıkça hemen video yayınlamak istiyorum. Çimlerime demir gübresi yaptım. Bir gün sonra durum böyle yemyeşil, zümrüt yeşili, gerçekten harika oldu. Şimdi size ne zaman gübre yapmaya başlamalısınız, aylık rutin bakımlarınızı nasıl ayarlamalısınız bilgi vermek istiyorum biraz. Çimlerimin gerçekten kardeşleşmesi çok güzel. Bakın böyle sanki sıkı dokunmuş bir halı gibi, oldukça sıkı. Çimlerimi bir gün önce kestim. Demir gübresinin zamanı gelmişti. Demir gübresini uyguladım. Kısa kesim yapmıyoruz. Bakın bu kesilmiş hali bile çok güzel. dört santimden kısa olmamalı, beş santimden de uzun olmamalı. Şimdi çimlerim kesimden önce bu şekildeydi. Yağmurlar da çok güzel yağıyor bugünlerde ve çimlerim uzamıştı. Yağmurlar biraz kesmemi e, engelliyor ama yine de çimleri yedi sekiz santimden uzun e, olacak şekilde uzatmamalıyız. Eğer yedi sekiz santimden uzun olursa köklerde sararmalar başlar. Şu anda da çimlerim şöyle görüyorsunuz, biraz böyle o zümrüt yeşili rengi açılmıştı. Güçlü gelmiş bana yardıma. Bakar mısınız? Çok tatlı, güçlü benim oğlum. Bahçede sürekli yanımda. Ben neredeyim? O orada. Bahçemizde çok sayıda kedi var ama inanın çimlerime hiç zarar vermiyorlar. Çimlere, çiçeklere, hiçbir şeye zarar vermiyorlar. Çok tatlılar. Kediler yaşadıkları yere zarar vermezler. Çimlerime tuvaletlerini de yapmıyorlar bahçede kalanlar. Sadece bazen yabancı kediler yapabiliyor. O yüzden de köşelere, çiçeklerimin üstüne sepetler koydum. Karşıdaki sepetleri görüyorsunuz. Ee, şimdi şöyle bakın, çimlerin renginde biraz açılma oldu renkte. Ee, renkte açılma olduğu zaman artık çim diyor ki benim vitamin ve minerale ihtiyacım var diyor. Gübreleme yapın bana diyor. O yüzden hemen e, yemyeşil renginde biraz böyle açık yeşile doğru bir gidiş gördüğünüz zaman çim gübreleme zamanınız gelmiş demektir. Aylık mutlaka e, çimlere gübre uygulamak gerekiyor. Aylık uygulanan gübreleri seçerseniz rahat edersiniz. Güçlüm de ben, nereye oraya görüyorsunuz. Şimdi ben bugün hemen hızlıca çimlerimi keseceğim. Kestikten sonra çok hafif bir sulama yapacağım. Bahçeyi iki üç saat dinlendirip demir gübremi uygulayacağım. Burası da küçük bahçem. Burada çiçeklerim de var. Çimler burada da bakın çok güzel. Bu kısımda çimlerde kısa ve uzun yerler var görüyorsunuz. Aralarda yeni uyanan yerler var.
Burayı da keseceğim ben güzelce. Şimdi şu ağacın altına sonbaharda biraz tohum atmıştım. Burası toprak halindeydi. Burada bakın boşluklar var ama bu boşluklar hızla doluyor. Beni sürekli takip edenler bilirler. Aralardaki boşluklar biraz daha fazla idi ve gittikçe sıklaşmaya başladı. Daha da sıklaşacak ve bu boşluklar dolacak. Burada da renk çok güzel. Şu kısımlarda uyanmamış yerler var hala. Ben ilkbahar gübrelememi on dört Şubat'ta yapmıştım. Ondan bir hafta sonra demir gübresi uygulamıştım. Yaklaşık beş hafta olmuş demir gübresini yapalı. Benim kullandığım demir gübresinin etkisi dört hafta sürüyor. beş hafta olduğu için biraz böyle renkte açılma oldu. Hemen bu e, renkteki koyuluk açılmaya başladığı zaman gübreye ihtiyaç var anlamına geliyor ve acele demir gübresi yapmam gerekiyor. Şimdi güzelce çimleri kestim. Hafif bir sulama yapacağım. Çok hafif. Çünkü hava sıcaklığı henüz yirmi derecelerin altında. Şöyle çok hafif yapıyorum. Bu bahçe yüz metrekare çim alana sahip. İnanın bir dakika sürmüyor. Şimdi tek elimle çekim yapıp tek elimle de suladığım için biraz zorlanıyorum. Aslında daha hızlı suluyorum çekim yapmasam. Sonra bahçeyi iki üç saat dinlendireceğim ve ondan sonra demir gübresini uygulayıp sulama yapmadan bırakacağım. Ertesi gün eğer hava yirmi derecenin üzerinde sıcak olursa çok hafif sulama yapabilirim. Ama bugünlerde her gün sulama yapılmaz. Haftada bir ya da hava sıcaklığına göre haftada iki olabilir. Şimdi demir gübremi hazırlıyorum. Ben böyle bir pompayla uyguluyorum. Çok kolay oluyor. yüz metrekare çim alan için on litre su içinde kırk mililitre demir gübresi uygulayacağım. Önce demir gübresini koyuyorum. Şöyle bir enjektörle ölçüyorum. Her zaman böyle enjektörle ölçün sıvı gübrelerinizi. Ve daha sonra üzerine suyunu tamamlayacağım. Karıştırmaya gerek olmuyor. Suyu eklerken karışıyor zaten. Sonra çim yüzeyine yakın olacak şekilde püskürteceğim. Şimdi bu demir gübresini birçok videomda anlattım ne işe yaradığını, nasıl olduğunu. Ee, demir kökleri çok güzel besler ve kökten uca kadar vitamin ve minerallerin taşınmasını sağlar. Ve biz de böyle yukarıda yemyeşil bir çim dokusu görürüz. Demir insanlar için de çok önemli, bitkiler için de önemli. Demir hücrelere oksijen taşır. Oksijen olmazsa hiçbir canlı yaşayamaz. Şimdi şöyle ben pompamı e, gezdirerek çim yüzeyine yakın olacak şekilde şöyle yağmurlama, e, her yere eşit gelecek şekilde püskürtüyorum. Bir yaptığımız yere tekrar e, gitmeye gerek yok. Şöyle ileriye doğru gitmeye çalışıyorum. Hiç aralarda boşluk kalmasın. Bu hazırlamış olduğum solüsyon biterse yine aynı şekilde hazırlayıp kalan yere de e, devam ediyorum. E, ben şu anda e, hem çimlere yapıp hem buradaki güllerime, çiçeklerime, ağaç köklerine, her şeye yapacağım. Hatta yeni uyanan güllerim var. Onların gövdelerine de yapıyorum. Hem toprağına hem gövdesine. Demir tüm canlılar için önemli. İnsanda da demir eksik olursa demir eksikliği anemisi oluyor biliyorsunuz. Bunun diğer adı da kansızlık. Şimdi şöyle çim gübrelememi bitirdim. dört hafta sonrasına kadar e, rahatım artık. Bir gün sonra çimlerin gerçekten dolaşımının düzeldiğini ve yeniden zümrüt yeşili rengine kavuştuğunu görüyorum. Hemen şöyle sabah bir çekim yapayım dedim, kontrol ettim. Sulama yapmayacağım çünkü hava serin, e, ve yağış görünüyor. O yüzden sulamaya gerek yok. E, aşırı yağan yağışlar çimin yüzeyindeki e, yaptığımız gübrelerin hızlıca derinlere doğru akmasını sağlar ve çim kökleri e, vitamin ve minerallerden yoksun kalır. O yüzden yağışlar çok olursa dört haftayı beklemeden yeniden yapabilirim. Çim bakımı çok kolay. Neyi ne zaman yapacağınızı bilirseniz videolarımı dikkatle izleyerek siz de rahatlıkla çim bakımı yapabilirsiniz. Hoşça kalın.